Transfer tahtasını geçtiğimiz günlerde açan Bursaspor altıncı transferini şampiyon golü ile yaptı. Bu sezon T F F üçüncü Lig'de mücadele edecek olan bir zamanların efsane takımı Bursaspor'da sıcak saatler yaşanıyor. Enes Çelik başkanlığında göreve gelen yeni yönetim transfer tahtasını açmasıyla beraber transferleri bir bir açıklamaya başladı. Mustafa Tahir Babaloğlu'nu renklerine kattığını duyuran Yeşil Beyazlılar sezonun altıncı transferini gerçekleştirmiş oldu. Tahir Babaloğlu, iki bin yirmi ila iki bin yirmi bir sezonunda Kocaelispor ile ikinci Lig şampiyonluğu, iki bin yirmi bir ila iki bin yirmi iki sezonunda Sakaryaspor ile ikinci Lig şampiyonluğu, iki bin yirmi iki ila iki bin yirmi üç sezonunda Iğdır F K ile üçüncü Lig ve iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört sezonunda ise yine Iğdır F K ile ikinci Lig şampiyonluğu yaşadı. Son dört sezonunda da şampiyonluk yaşayan yıldız golcünün gelişi camiada mutluluk yarattı.